Merhaba hanımlar. Bugün yine polikistik over, yine polikistik overden bahsetmek istiyorum. Ancak polikistik overin hormonal etkiyle koltuk altı bölgesinde veya genital bölgede yarattığı kararmalardan, pigmentasyon artışından bahsetmek istiyorum. Polikistik over sendromu çoğunlukla insülin direnciyle beraber gelen bir paket halindedir. İnsülin direncini kırdığımız vakalarda yine de yıllar içerisinde oluşan kol altı veya genital bölgedeki pigmentasyon can sıkıcı olabilmektedir. Metabolizmamızı düzelttik, adetler yoluna girdi, bebek istiyoruz, belki onu sonuca kavuşturabildik. Ancak pigmentasyona bir çözüm bulamadıysak şu an için artık elimizde yeni bir silahımız var. Fraksiyonel lazerle kol altı veya genital bölgede sadece lokal anestezi kremlerle birlikte uygulayabildiğimiz 3-4 seanslık uygulamalarla kimyasal peeling işlemleri ve aynı zamanda devam tedavilerindeki uyguladığımız kremlerle genital bölge ve daha görünür olan kol altındaki pigmentasyon sorununuzu çözebilmekteyiz. Ancak bu işlem için yaz aylarını ve özellikle havuz, deniz gibi işlemlerin artık bittiği dönemi tercih etmek istiyoruz. Neden? Çünkü deniz suyundaki tuz, havuz suyundaki klor özellikle pigmentasyonu erken dönemde tekrar uyarabildiği için bu dönemleri tercih etmiyoruz. Bu uygulama sonrasında en az bir ay kadar kesinlikle bu dış etkenlere maruz kalmamanızı istiyoruz. Bunun yanı sıra aşırı terleme problemi olanlarda kol altındaki terden çıkan tuzun da yine pigmentasyonu tekrar uyarabileceği için veya sadece kol altı terlemenizden şikayetçiyseniz yine kol altınıza uygulayabildiğimiz botoks işlemiyle terleme tedavinizi de gerçekleşerek hem pigmentasyon tedavimizi taçlandırmış oluyoruz. Aynı zamanda sadece terleme probleminiz varsa yine bunu da kolaylıkla kliniğimizde çözebiliyoruz.